Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Ee, bugün size Merkür Bebe Falky bisikletimizin tanıtımını yapacağız. Ürünlerimizin hepsini gürkan bebe nokta com sitemizden, Gürkan Bebe Instagram kanalımızdan bizi takip ederek ulaşabilirsiniz. Ve e, Gürkan Bebe YouTube kanalımızdaki açıklama bölümündeki telefon numarasından ve yorumlardaki telefon numarasından bize ulaşıp e, istediğiniz ürünü en uygun fiyata sahip olabiliyorsunuz. E, mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'nin içerisinde. Mağazamıza gelip bütün ürünlerimizi canlı bir şekilde görüp istediğiniz ürün tercihini yapabiliyorsunuz. E, ürünümüz altı ay ile e, beş yaşa kadar e, kullanıma uygun bir üründür. Hem ebeveyn kontrollü hem e, üç tekerli bisiklete dönüşebilen bir ürünümüz. Ürünümüzün tanıtımını yapmak istiyorum şu anda size. E, bebek ürünümüzün içerisinde paketinde tentesi, ön barı, sürme kolu, e, iki adet e, sürme pedalleri ve tekerlekleriyle beraber ve oturma ünitesiyle ve beş nokta emniyet kemeriyle beraber çıkıyor. Ürünümüzü biz e, kullanmak istediğimizde üst tentemiz mevcut. Üst tentemizi kademeli bir şekilde şu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Ben üst tenteyi çıkartacağım. Ürünün bütün detaylarını siz rahat bir şekilde görün diye, kamera engel olmasın diye. Ee, üst tentesini çıkartmak istediğimizde şurada bir düğmemiz vardır. Basıp üst tentemizi sağdan soldan tamamıyla çıkartma işlemini biz ürünümüzde yapabiliyoruz. Şu şekilde. Ee, bebek bisikletimizin arka sürme kolunda şurada bir düğmemiz vardır. Bunu biz kademeli bir şekilde aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz kendi boyumuza göre e, ve sürme kolunu ayarlayabiliyoruz. Bu bisikletimizde bizim en çok sevdiğimiz bir özelliğimiz vardır. Bebeğimiz küçükken buraya oturduğunda ayakları boşa düşmesin diye pedallerimiz buraya takılıyor. Ee, biz istersek alt tarafında bulunan tuşa basarak pedalimizi alıp şuradaki gri tuşa basarak pedalimizi bu şekilde buraya oturtabiliyoruz. Sağlı sollu. Ee, bebeğimizin ayakları ileride uzadığı zaman eğer siz istiyorsanız ki hani çocuk pedalleri çevirirken bisiklet gitmesini istiyorsanız bu pedali bu şekilde boşta bırakabiliyorsunuz. Fakat biz istiyoruz ki bebeğimiz artık kendisi kullansın. Ne yapıyoruz? Tuşumuza basıyoruz. Şuradaki gri tuşa. E, pedali şu anda yerine oturttuk. Çevirdiğiniz zaman e, kendi tırnağı vardır, oturuyor. Bu sefer bebeğimiz bisikleti kendisi bu şekilde e, kullanma işlemini rahatlıkla yapabiliyor. E, ürünümüzde ebeveyn kontrollü bisikletimizde siz arkadan kontrollü bir şekilde kullanmak istediğinizde bakın şu anda bebeğiniz diyelim ki burayı tutuyor. Bakın burayı sert tuttuğu için çocuk siz ürünü sağa sola çekmeniz için engel oluyor. Bakın sağa sola dönmüyor. Bu e, problem yaşanmasın diye şurasında bir düğmemiz var. Biz bu düğmeye basıp kolu yukarı doğru çektiğimizde bakın şu anda bir tık kademeyi kaldırdım yukarıya kolu. Bebeğiniz burayı tutsa bile direksiyonla teker birbirinden bağımsız.
çalışıyor. Fakat siz yine buraya bastınız, buraya aşağı indirdiniz. Bu sefer biz bu şekilde ürünümüzü kendimiz kontrol ediyoruz ve burada bebeğiniz oturduğunda kendisi direksiyona müdahale edebiliyor. Düğmeye bastık, yukarı kaldırdığımızda bebeğiniz bisikleti kontrolü devre dışı bırakmış oluyorsunuz. Ee, ürünümüzde ön barımız mevcut. Bebeğimizi rahat alıp koymak için ön barımızın sağında ve sol tarafında altında bir düğmesi vardır. Düğmeyi çekerek ön barımızı rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Ön barımız çok yumuşak, çok ergonomik, çok rahat bir ön bardır. Bebeğinizin elini acıtmasın diye ve çenesini falan vurduğu zaman zarar vermesin diye damaklarına, dişlerine. Çok e, yumuşak bir bar özelliği mevcuttur. Sürme kolunu biz iptal etmek istersek şuradaki düğmeye basıp indiriyoruz ve arkadaki gri tuşa basarak rahatlıkla çıkartma işlemini yapabiliyoruz. Ee, bebek bisikletimizin içerisinde beş nokta bir emniyet kemerimiz mevcuttur burada. Bebeğimizi açıp bağlamak için şuradan rahatlıkla orta düğmesine basıp bebek arabası gibi rahat bir şekilde takıp çıkartma işlemini yapabiliyorsunuz ve buradaki klipsler sayesinde bebeğinizin kilosuna göre uzantısını rahatlıkla e, ayarlayabiliyorsunuz. E, bisikletimizin arka tarafında şurasında bir fren sistemimiz mevcuttur. Freni açtığımızda tekerleklerimiz rahat bir şekilde dönebiliyor. Freni kapattığımda bebeğimiz, bisikletimiz şu şekilde sabit kalabiliyor. Aynı şekilde dönebiliyor. Şöyle kapattığımızda kilitleniyor. Eğer biz bu ürünümüzü e, diyelim ki bebeğimiz karşı izliyor. İstiyoruz ki bebeğimiz bize baksın. Bakın ürünün alt tarafında bir gri düğmemiz var. Biz bu gri düğmemizi aşağı doğru indirdiğimizde bisikletimiz çift yön dediğimiz özellikle rahatlıkla dönüp aynı şekilde bastığımızda ileriye rahatlıkla dönebiliyor. Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi, bunu taşırken katlayabiliyor muyum? Evet, ürünümüz rahatlıkla katlanabiliyor. Onu da göstereceğiz size. Ee, ama son olarak da e, şunu atlamak istemiyorum. Bebeğiniz ileride büyüdüğünde artık kendisi bunu üç tekerli bir bisiklet halinde kullanmak istiyorsa ve siz bu sırt kısmını sökmek istiyorsanız şunu yapmanız yeterli. beş nokta emniyet kemerini açtınız. Emniyet kemeri, şuradaki emniyet kemeri de buradan rahatlıkla çıkabiliyor. E, video uzamasın diye bunu çok e, göstermeyeceğim size. Alt tarafında bir klipsi vardır. Klipsini çekip çektiğinizde rahatlıkla çıkabiliyor. Sırt kısmını çıkartmak istediğinizde bakın ürünün bu tarafında bir e, bizim klipsimiz var. Şu klipsi, gri klipsi ok işareti gösteriyor zaten. Dışarı doğru çektim. Burayı ittim şu şekilde. Ve karşı tarafını çektiğimde şöyle karşılıklı bir şekilde dil ve kilit dediğimiz bir sistem vardır. Bunu rahatlıkla çıkartabiliyorum. Ee, ama bunu e, şu şekilde göstermek istiyorum. Tam yerinden sökmek istiyorsanız şu tuşu çekip bunu geriye doğru yatırdınız. Yani ön tarafa doğru. Şimdi buradaki az önce rahat göresiniz diye gösterdiğim klipsi çektim. Sağlı sollu Sırt kısmını söktüm. Buradaki kemeri de sökmek istersen şunu rahatlıkla şuradan çıkartıp kemeri buradan çektiğimde yerinden çıkmış oluyor. Takmak istersem yine aynı şekilde şuradan yuvasına oturtup buraya kilitlemiş oluyorsunuz. Şöyle oturma alanındaki kilit sistemi de aynı burada anlattığım gibidir. Bu şekilde yani sizin bebeğiniz bu kemerleri de çıkarttığınızda üç tekerli normal bisiklet olarak kendisi kullanabiliyor. Bunu takmak istediğinizde önce kilit olmayan tarafı yuvaya oturtuyoruz şöyle. Sonrasında da kilidi çekip buradaki tuşu tamamıyla yerine oturttuğumuzda şu anda sırt kısmını taktık ve burayı kapattığımızda bebeğimizin belini desteklemiş olduk. Ee, ürünümüzü ben e, tamamıyla katlama işlemini göstermek istiyorum size. E, dilersek sürme kolu hariç tentesi ve barı üstündeyken de katlanabiliyor. Dilersek bu şekilde de katlayıp taşıyabiliyoruz. Öncelikle üstü boşken nasıl katlanabilir onu göstermek istiyorum size çünkü rahat görün diye. Bakın bu tarafında bir gri kilidimiz var. Biz bu kilidimize bastığımızda şöyle burası açılıyor. Sonra ürünün sağında solunda ortasında iki adet kilit sistemi var. Bastık. Arka tekerler birbirine yanaştı. Sonra şuradan kaldırıp bunu bıraktığımızda direksiyon içeri doğru katlanıyor. Ve son olarak da sırt kısmındaki kilidi açtım. Öne doğru yatırdığımda bu şekilde biz bisikletimizi taşıma moduna rahatlıkla alabiliyoruz. Birçoğu müşterimizden ikinci bir soru, kurarken nasıl kuracağım? Öncelikle bunu açtık. Şöyle kilidini taktık. Bisikletimizi kaldırdık. Sağ teker, sol teker açtık. Sonra şuradaki kilidi getirip şuradaki yuvaya tık diye oturttuk. Aynı şekilde bar ve tente takılıyken bunu nasıl katlayabilirim? Onu da göstermek istiyorum size. Sonra videomuzu e, sonlandıracağız. Barımızı buradan çıkartıp taktık. Üst tentemizi de şuradan şöyle ve şu şekilde taktık buraya. Bunu bu şekilde katlamak istediğimde öncelikle barımızı kaldırdık. Yine kilit sistemini içeri doğru aldık. Ee, üst tentemizi geriye doğru katladık bu şekilde. Sağdan soldan kilidimize bastık. Şöyle. Sonrasında da kaldırdık bisikletimizi. Direksiyonumuz içeri doğru katlandı pedalleriyle beraber. En son olarak da şuradaki tuştan yine bunu çevirdik. Öne doğru katladık ve barımızı geriye doğru katladıktan sonra dilersek bisikletimiz bu şekilde hem ayakta durabiliyor hem de taşıma kolunu sağda solda e, elimize ayağımıza dolanmasın diye şöyle bir geçme kemer sistemi yapmışlar. Buraya asabiliyorsunuz. Bu şekilde de alıp rahatlıkla taşıma işlemini yapabiliyorsunuz. Gürkan Bebe olarak bugün size Merkür Bebe Falky üç tekerli itmeli ebeveyn kontrollü bisikletimizin tanıtımını yaptık. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.